Evet arkadaşlar, bugün ojelerimi göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir sepete koydum. Böyle burada ojelerimin üstüne koyduğum süsler var. Sonra burada onun şeyi var. Ne diyeyim, resmi. Sonra burada renklerine göre dizdim bugün. İşte böyle krem var burada. Bakın böyle. Burada da krem. iki üç tane krem var. Beyazın üç dört tane vardı. Ee, anneanneme götürmüştüm, orada kaldı. Burada grilerimiz var. Sonra yine Flormar'dan böyle açık mavi mi diyeyim, su yeşilim diyeyim. Burada da koyu mavi var. Burada küçük bir mor var. Gözükmüyor. Burada Flormar'dan lila var. İşte sevdiğim ojelerimi göstereceğim. Karabük'te da kaldı bir sürü. Böyle altın gold bir ojem var. Bunu da seviyorum. Güzel. Bu arada benim toplam elli tane ojem var. Ama bazıları işte annemde kaldı. Yani burada da takma tırnak gibi bir şey var. Evet. Kırmızı ojem de çok var ama sürmüyorum. Şu an elimde oje yok bu arada. Yeni çıkarttım. Bu süsleri pek kullanmıyorum. Ama güzel yani. Gratisten almıştık. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Ay konuşamadım.